Seyirciler. Bugünkü konuklarımızın ismi Naz Hanım'la Gül Hanım. Nasılsınız Naz Hanım?
Çok teşekkür ederim efendim. Ben çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Siz nasılsınız Gül Hanım?
Vallahi halimi hiç sorma. Bel ağrısı var. Karın ağrısı var. Bacak ağrısı var. Dayanamıyorum.
Doktora neden gitmiyorsunuz?
Geçmiş olsun.
Mikrofonlu bey.
Doktora neden gitmiyorsunuz?
Vallahi doktora götüren var mı kocam? Götüren var mı? Git de bir sor kocam. Arif hadi Arif unutma da. Arif de şunu doktora götürün dedi. Vallahi gözlerin mor mu olur gayrı, kahverengi mi olur orası sen.
Neden? Ne?
Yumruklar kız.
Ne? Kocan sizi dövüyor mu yani?
Apali, apali. Bir doyuyor. Makyaj takımı almama gerek kalmıyor.
Bakın benim İstanbul'da çok iyi tanıdığım bir avukat var. Size onu götüreyim.
He.
Ee, sizi boşasın isterseniz ve siz halinizden memnun gibi görünüyorsunuz yani.
Vallahi dağıl. Bana bir şali herifini bulursan iyi olur.
Charlie?
Şeyle.
Şali kız hani şali.
Şehirli. Ha tamam. Ya bilmiyorum yani bu kılık.
Vallahi iyi olur. Niye kız kılığımda ne var?
Kılıkta. Bir şey soracağım size. Bir şey soracağım.
Mikrofonun uğruna yapmayın.
Ee, Gül Hanım sizin siz sütyen takmıyor musunuz siz?
Kız sütyen takmaya takarım memelerim füze gibi oluyor.
<laughs> Sizi gibi mi? <laughs> Yani havada mı oluyor?
Kübra. Yok kız hem havada oluyor hem de şöyle bir uca takılıyor, biri de uca çekiliyor. Yani sak neydi sak saksı mı? Sakız mı? Saksi.
Seksi.
Saksi oluyor işte.
E, ne güzel.
Ondan takmıyor.
Yani ben böyle bilmiyorum uçlarını falan her şey belli oluyor. Ben neyse ya siz bilirsiniz.
Evli misiniz?
Ben mi? Evet evliyim. Ee, iki tane çocuğum var.
Kız mı erkek mi?
Bir oğlan bir kız. <coughs> Okula gidiyorlar onlar.
İsimleri ne?
Ee, Elif ve Murat.
İyi misiniz?
Geçmiş olsun.
Dedim mi? Ciğerden geliyor bu hastalık, ciğerden yavrum.
Sigara mı içiyorsunuz?
Kaç tane çocuğunuz var?
İçmeye ama hastayım. Soğuk almış akşam kışın yatarken. Şey, soğuk ciğerlerime işlemiş. Sıcak bir oda görünce övünü veriyor. Ne? Ne sorduydum?
Kaç tane çocuğunuz var?
Hmm, kaç tane mi? Vallahi bak yüzü geçer, onu teminleyeyim. Yüzü geçer ama beş tanesini hatırlıyorum. Epin ana, kepin ana, kupus ana, ipin ana, ip ana.
Oğlunuz var mı?
Oğlum yok işte.
Ya niye yiyor? Oğlum yok diye yiyor. Geliyor işte bir diyor ki sen diyor oğlan doğurmuyorsun diyor. Gözüme yumruğu bir koyuyor. Sorun sorun bir şeyler sorun.
Düğünlere giderken nasıl giyinirsiniz?
Ee, benim orada bir terzim var. Çok iyi tanıdığım bir terzim.
Ay! Suya biraz alerjim var. Görünce dayanamıyorum. Susuzluktan oluyor herhalde.
Ay, ay lütfen beni buradan kaldırın ya.
Lütfen sakin olur musunuz? Lütfen artık verir misiniz?
Elhamdülillah.
Amin.
Ay bu deli.
Kusura bakmayın yüzünüzü yıkadım olsun. Ne sorduydum?
Ne soruyordunuz, kusura bakmayın.
Düğüne giderken nasıl giyinirsiniz?
Kamera!
Ee, dediğim gibi terzim var. Ona diktiririm, tuvalet diktiririm onlardan.
Para!
Niye öyle dediniz?
Kız kalkıyordur.
Lütfen oturur musunuz? Niye öyle dediniz?
Kız harbiden anam ben şalileri temiz sanardım. Kız o sıçtığımız tuvalete mi gidiyorsun yoksa?
Ay.
Oraya mı üstüne giyiyor?
Ay. Ne kadar cahil, ne kadar manyak. Ay kusura bakmayın ama.
Rabbim ama nasıl kokar?
Siz burada bir içki, içki bir şey kokuyor. Bir şey, bak ağzımı açmadım. Ama siz hiçbir şey söylemeyin, pis pis kokuyorsunuz.
Sen benim halimi bilme.
Parfüm, parfümünüz var mı?
Oturuyorsun villaya, oturuyorsun koklu eve. Sıpaların bokundan duramıyorum. Sıçıyorlar, sıçıyorlar. Oradan sonra niye eşki kokmayayım? Halimi bilseler bunu demezlerdi zaten. Niye desinler?
En çok sevdiğiniz yemeklerin ismi ne?
En çok sevdiğim yemeğin ismi...
Açalım.
Bakla nedir?
Fasulye.
Kuru fasulye mi?
Bilmez misiniz?
Ay ben de çok severim.
Paklayı hani şöyle yiyince gaz yaparım.
Peki siz ne seversiniz?
Ee, ben e, İtalyan için e, mutfağını çok severim. Ee, başka Türk mutfağını pek sevmiyorum. Çok yağlı oluyor yemekleri. Öyle yani.
Koku geliyor mu kusura bakmayın. Üf, üf, üf.
Peki spagettiyi sever misiniz?
Spagetti? Ay çok severim.
Ne? Spam mı gitti?
Yok yok yok. Durun.